Ruhullah Musavi Humeyni, Muhammed Rıza Pehlevi rejimine son verip İran İslam Cumhuriyeti'ni kuran ve devrimden sonraki tüm dini yetkileri elinde tutan önder.
انسانی ما با او مخالف هستیم. ما کی مخالفت کردیم با
1979'daki devrimle birlikte İran'ın rehberi oldu İmam Humeyni ve ölene dek öyle kaldı. 87 yıllık yaşamı sürgünlerle, mücadelelerle, eğitimle geçti.
این اسلامی که الان دست ماست که به کلی از سیاست جداش کردن.
Show Haber ekibi İran tarihine damgasını vuran Humeyni'nin Kum kenti ve Tahran'daki yaşamını yerinde görüntüledi. Evlerini gezdi, dini eğitim aldı, medreseye girdi. Burası Kum kentinde İmam Humeyni'nin medresede ders aldığı ve ders verdiği odalardan biri. İşte Humeyni'nin fotoğrafı hemen burada. Çok küçük bir alan ama burada önemli işlere imza attılar, önemli talebeler yetiştirdi İmam Humeyni. Kendi de işte burada Kum kentindeki bu odada yetişti. Humeyni, Şah iktidarı döneminde tehdit olarak algılandı hep. Başkentten uzak tutuldu. Yaşamının büyük bölümünü Kum kentinde geçirdi. İmam Humeyni Kum'da bu evde yaşadı. Tam 20 yılını bu evde geçirdi Humeyni. Burada iki kez tutuklandı. Üstüne üstlük Türkiye'ye sürgüne de işte bu evden gitti. Dini eğitimin yanında felsefe ve mantık ilimleriyle ilgili çok sayıda yapıt kaleme aldı. Batı yanlısı Şah'a karşı hep baş kaldırdı. Şimdi duvarla kaplı görüyorsunuz belki ama o zaman bu duvarın üst tarafı yoktu ve askerler onu tutuklamak için bu duvardan atlayarak evin içine girdi. Ancak takvim yaprakları 1979'u gösterdiğinde İran'da artık devrim zamanıydı. İmam Humeyni 1 Şubat günü Fransa'dan Tahran'a döndü. Şah iktidarı devrildi. O artık dini rehberdi. İran İslam devriminin temelleri işte burada atıldı. Bu birkaç metrekarelik odada atıldı. İmam Humeyni devrimi buradan başlattı. Devrimin ardından da yine burada yaşamaya devam etti. Üstelik birçok yabancı siyasetçiyi ve büyükelçiyi de işte burada kabul etti. Sağlık sorunları nedeniyle Tahran'da ikamet etmek zorunda kaldı. Bu mütevazı evde dünyayı yakından ilgilendiren kararlara imza attı. İmam Humeyni devrimden sonra İranlılara işte buradan sesleniyordu. Bu mavi kapıdan çıkıp hemen yanındaki koltuğa oturuyordu ve milyonlarca İranlıya buradan sesleniyordu. Devrimle birlikte kadınların başlarını kapamaları zorunlu kılındı. Batı müziği ve alkol yasaklandı. Şeriat yasalarında belirtilen cezalar uygulamaya konuldu.
ملت ما تحمل.
شما نوکرهای خارجی را نخواهد.
Humeyni 1989 yılında hayatını kaybetti.
Şu paralarla yapılıyor.
İmam Hüseyin'i 1989'da hayatını kaybettiğinde Tahran'ın güneyindeki Beşti Zehra, yani şu an bizim bulunduğumuz bu noktaya getirildi ve burada defnedildi. Tahran'da milyonlarca kişinin katıldığı cenaze töreni sonrası Kum kentinde toprağa verildi. Aradan geçen 24 yıla rağmen İranlılar hala rehberlerini unutmadı.